Huvallahu'llezî lâ ilahe illâhu. Allah Celle Celaluhu. Bu rububiyet sıfatları ile müttesif, gerçek varlığı ile münferit olan varlığın ismidir. Çünkü ondan başka her varlık bizatihi varlığa müstahak değildir. Zira varlığı kendinden değildir. Zatı itibariyle helaka, yok olmaya mahkumdur. Evet, Allah'tan başka her varlık helaka mahkumdur, yok olacaktır. Baki kalacak olan ancak ve ancak O'dur. Lafzayı celal bu manayadır. Onun asıl kökü hakkında, yani Allah kelimesi hangi kelimeden meydana gelmiş gelmiştir hususundaki ileri geri fikirlerin serdedilmesi insana beyhude çabalamaktan ve yorulmaktan başka bir şey kazandırmaz. Faide. Şunu iyi bil ki bu isim Allah, Allah'ın doksan dokuz isminin en büyüğüdür. Çünkü bu içinden hiçbir şey müstesna olmaksızın bütün ilahi sıfatları cem eden zate delalet etmektedir. Diğer isimleri ise ilim, kudret, fiil gibi yalnız ifade ettikleri mana birimlerine delalet etmektedir. Ve yine bu isim Allah'tan başkasına ne hakikat ve ne de mecazen delalet etmeyeceği cihetiyle bütün isimlerinden daha ahastır. Yani daha özellik ve hususiyet ifade etmektedir. Diğer isimler ise böyle değildir. Ondan başkasına da itlak edilip çağrılabilir. Kadir, Alim, Halim gibi. İşte bu iki sebeptendir ki Allah ismi bütün isimlerin en büyüğü olmuştur. Bir incelik. Diğer isimlerin manaları kulağa sübutu itibariyle de tasavvur edilebilir. Hatta merhametli kişiye rahim, bilgin kişiye olan alim, sabırlı olana sabur, çok şükredene şekur denebilir. Tabi Allah'a denmesiyle kula denmesi arasında farklar vardır. Lakin Allah ismi ise her ne suretle olursa olsun Allah'tan başkasına itlik edilemez. Yukarıda arz ettiğimiz gibi ne hakikat cihetinden ve ne de mecazen, mecaz cihetinden. Bu ismin bu özelliği itibarıyledir ki Es-Sabur, Eş-Şekur, El-Cebbar, El-Melik gibi isimler Allah'a izafe edilerek bunlar Allah'ın isimlerindendir denilmiştir de Allah ismi Sabur ve Şekur'un isimlerindendir denilmemiştir. Zaten denemez de. Neden mi? Çünkü bu isim, yani Allah ismi ilahi manaların hepsini içine alma itibariyle daha şumullü ve daha kuvvetli olduğundan başka isimle tarif edilmesine hacet kalmamıştır. Diğerleri ise ancak ona lafzayı celal ile izafetle tanımlanmıştır. Tenbih. Kulun bu isimden nasibi son derece teabbut olmalıdır. Yani Allah'a bütün kalbiyle bağlanmalıdır. Hem de öylesine ki gözü ondan başkasını görmemeli, ondan başkasına iltifat eylememeli, ondan başka hiç kimseden bir dilekte bulunmamalı, yani kimseye boyun eğmemeli, ondan başkasından korkmamalı.
Bu niçin olmasın ki? O bu isimden onun Allah'ın gerçek varlık olduğunu, ondan başka ne varsa bütün her şeyin fani, boş ve yokluğa mahkum olduğunu anlamıştır. Evet, kişi her şeyden önce kendisinin de yok olacağını, her fani gibi hayata gözlerini yumacağını bilmelidir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisini yok saymış da şöyle buyurmuştur. Arap'ın söylediği beyitlerin en doğrusu Lebid'in şu sözüdür. Allah'tan maada her şey boştur.